Selamlar arkadaşlar. Hamster Kombat 30 dakika sonra listeleniyor. Şimdi büyük sorular var aklınızda biliyorum. Satsak mı yoksa beklesek yükselir mi? Büyük ihtimal arkadaşlar, tabii ki de bunlar kendi fikirlerim, yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Bence listelendikten bir süre sonra sağlam bir yükseliş yapabilir. Çünkü inanılmaz bir kullanıcı sayısına sahip ve sağlam bir ses getirebilecek proje diyebilirim sizlere. Zamanla göreceğiz. Ben kendi şahsi fikrim olarak satış yapmayacağım. Belki de ekleme bile yapabilirim düşüş olursa açılışta. Ondan sonra güzel bir kat yapacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Beklediğimizden az verdi. Fakat belki çok çok değerli yerlere gelebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar kaç adet Hamster Kombat token kazandığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ben yaklaşık 10.000 tane kazandım. Ekleme yapmayı da düşünüyorum. Bakalım göreceğiz hep birlikte. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Görüşmek üzere.